Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Berra arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün tenis oynuyoruz. Evet, değil mi? Yanlış duymadınız, tenis oynayacağız. Ama nasıl tenis oynayacağız? Tabii ki de ben telefonumu buraya koyacağım. Buradan alacağım toplarımı böyle. Tak tak tak. <laughs> Tabii atabilirsem eğer ki. O zaman hadi başlayalım. Oradan bir de telefonun tam kamerasını vurmuşum. Telefonu kırarım. Hey arkadaşlar, bu arada yarın karne günü, nasılsınız? İyi misiniz? Ben yine her zamanki stilimdeyim. Karne günü hastayım. <laughs> Yatan şeyiyle oynuyorum ya. Oh. Ee, nasıl gidiyor hayat? Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bunu galiba üç ya da dördüncüyü söylüyor olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Evet, gerçekten çok güzel oynuyor. <laughs> Evet, hadi devam edelim. Benim bu arada tenis e, sınıflar arası tenis maçında ikinciliğim var. E, telefonu kıydım. <laughs> Ya tamam, bir şey değil. Bir şey. Allah Allah. <laughs> Olmaz ama böyle. <laughs> Yeter ya. Yeter. Aa, gitme yavaş. Gerçekten çok güzel oynuyor. Evet. Devam ki. Atamadım. E, yarın karne alıyorsunuz. Nasıl hissediyorsunuz? Nasıl karneniz biliyor musunuz? Baktınız mı okulda artık? <laughs> Kırdım. E, nasıl gidiyor hayat? İyi mi? Galiba o beş olmuş olabilir. Gitsin oraya. Sıkıntı yok. No problem. E, ilk dönem bitiyor. Güzel miydi ilk döneminiz?
Elim. Elimi birazcık kırmış olabilir. Eee yaz tatilinde ne yapacaksınız? Durup durup bunu soracağım size. Yaz tatilinde ne yapacaksınız? Yorumlara bekliyorum. Eğer ki yorumları açmayı unutmazsam. Açmayı unutursam da artık. İşte ha ben bu arada e, Instagram'ımı da size vereyim. Nasıl vereceğim? Çok güzel, nasıl vereceğim? Bilemedim nasıl vereceğim. Neyse. Sonra bakarız. Buradan böyle takip etmeyi unutmuyorsunuz tabii ki de. Evet. O. Evet. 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 Evet, ben uzun süredir video atmıyorum. Neden olduğunu da hemen size az sonra hemen açıklayacağım. Evet. Burnumuzu da sildiğimize göre devam edebiliriz. Evet, ben uzun süredir neden video atmıyorum? Çünkü bu aralar e, sınavlar bitti, yine başladı sınavlar. Evet. Yaklaşık ben video atmalı galiba bir ay, iki ay olmuştur diye düşünüyorum. Sınavlar bitti, yeniden bu sınavlar başladı. Bir oradan sınav, bir oradan sınav, bir oradan. Ben bir de bu hafta yoğundum, şeydim derken işte çok iş vardı. O yüzden <laughs> atamadım. Ben gerçekten video atmayalı bayağı uzun süre oldu ya. Araya teyzemin düğünü falan girdi. Ama o teyzemin düğünü, evet, o onu boş. Araya teyzemin doğru, evet. İşte ben video atmayalı çok uzun süre oldu. Bir ara ayağımı sakatladım. İşte. Tam o ara video çekecektim. Tam videoya başlıyordum. Sonra bir an o ara bir şey oluyor. Hiç çekemiyorum. Videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Oh işte öyle. Çok iyi. Kırdım. Evet, biz devam edelim. Bakayım iyi daha var.
Olmadı be. Ah. Arkadaşlar siz bana diyeceksiniz ki sen hangi spor yapıyorsun? <laughs> Ben arkadaşlar her sporu yapıyorum. Futbol var, basketbol, yüzme, tenis. Başka ne var? Başka benim öyle şey yaptığım spor yok yani. Bu dört sporu da ben yapıyorum. Yani tenisi daha çok spor olarak değil de işte eğlence amaçlı yapıyorum. Yani tenis spormuş gibi görmüyorum. <laughs> İşte öyle. Oh. Olmadı. Ya ben size bari tenisle alakalı birkaç bilgi vereyim sonra ama yanlış verebilirim de. Bazıları doğrudur, bazıları yanlıştır. Onu bilemiyorum. Gerçekten bu arada böyle atmayın. Bakın ben şöyle kalem tutuş gibi atıyorum. Bu yanlış hareket. Bir raket böyle tutulur. Böyle. Bu böyle sıkarsan olmaz. Hafif gevşek olacak elin. Bilekle oynayacaksın. Bakın benim bileğim. Bilekle oynayacaksın. Sonra onun dışında ne yapacaksın? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, vuruşun iyi olacak. Hafif eğimli. Şu şekilde. Anladınız? Hafif eğimli tutuşun böyle. İsterseniz siz biraz daha da bir şeyden tutuyor. Şöyle de tutabilirsiniz. Ben daha çok böyle tutuyorum. Ee, böyle işte benim şu anda bu şeyde gösterebildiğim bu kadar. Ama ileride babamla masayı kurup oynadığımızda ne bir video gelir diye düşünüyorum. Tabii onun şimdi şeyini buradan vermeyeyim. Oh. <laughs> Arada bunlar olur. No problem. Of, yarın karnı alacağız ya. Çok mutluyum. İnşallah takdir. İnşallah. <laughs> Kırdım. Evet, tam şeye geliyormuş gibi oldu ama gelmiyor. Ha ha. Ama kamerada da gelir yani. <laughs> Telefonu vurdum. Telefonu vurdum. Kırdım. <laughs> Ah, neyse arkadaşlar, videoyu burada e, bitiriyorum. İleriki zamanlarda tekrardan görüşmek üzere diyorum. O zaman gö görüşürüz.